İsmail Saymaz, Beştepe CHP Doğu'da niye yükseldi diye araştırıyor. Elazığ'da dün bir yandan CHP lideri Kemal Kılıçdaroğlu'nun şehre gelişini duyuran pankartlar zabıta marifetiyle üst geçitlerden indirilirken aynı esnada onlarca billboard'a provokatif ilan asıldı. İddiaya göre AK Parti il başkanlığınca astırılan bu ilanlarda Kılıçdaroğlu ve CHP'lerin bağlamından koparılmış açıklamaları yer alıyor. Örneğin afişte yazıldığı üzere Gürsel Tekin, 2023 seçimlerini kazanırsak HDP'ye bakanlık verilebilir demedi. Sezgin Tanrıkulu'na yakıştırılan iktidara gelirsek İHA ve SİHA üretimi duracak sözü aslında parodi bir hesaba ait. İlk bakışta zekice gibi görünen bu kampanya ancak bir avuç aktrolün mutlu olabileceği bir siyasi acziyeti gösteriyor. Elazığ'da CHP'yi HDP'ye bakanlık dağıtmakla suçlayan AK Parti, Diyarbakır'da aynı ilanı asar mı? Aksine AK Parti Diyarbakır İl Başkanı Muhammed Şeref Aydın, o altılı masadaki kişiler HDP'li temsilciyle aynı masada oturmaya dahi tenezzül etmiyor. Kürtler bunu mu hak ediyor gerçekten diye sesini titreterek, gözleri dolarak Kürtleri ikna etmeye çabalıyor. CHP iktidara gelirse Kürt dilinin, Kürtçe müziğin yasaklanacağını savunuyor. AK Parti Elazığ İl Başkanlığı'nın astığı ve asacağı hiçbir afiş şu gerçeği örtemez. Doğu ve Güneydoğu'da CHP'ye yönelik ilgi artıyor ve bu araştırmalara yansıyor. Yansıdığı içindir ki AK Parti Genel Merkezi'nde telaş var. AK Parti seçim stratejisini belirlemesi için sadece Cumhurbaşkanı Erdoğan'a karşı sorumlu olacak bir çalışma grubu oluşturdu. Grubun başına eski AK Parti Ankara Milletvekili Ertan Aydın getirildi. Aydın, geçmişte Erdoğan'a metin yazarlığı ve danışmanlık da yaptı. Aydın 2-3 hafta önce bölgede tanınan figürleri arayarak CHP niye oylarını artırıyor, araştırıyoruz dedi ve görüşlerini sordu. Bazılarından randevu istedi. Görüştüğü kişiler şu gerçekleri sıraladı. Yasaklar, refahın son bulması, Kürt meselesinde güvenlikçi politika, Deva ve Gelecek Partilerinin Kürt meselesini konuşur hale getirmesi. CHP AK Parti ile makası kapatıyor. AK Parti, CHP'nin yükseliş nedenleri üzerine kafa yorarken tesadüfe bakın ki CHP'nin kurduğu Doğu Masası bölge şehirlerini geziyor. CHP Genel Başkan Yardımcısı Oğuz Kağan Salıcı Başkanlığındaki heyet geçen hafta Erzurum, Hakkari ve Van'daydı. Partiye yeni katılımlar oldu. Seyahatte CHP'ye özel bir sunum yapıldı. Bu sunuma göre CHP'nin oyu gitgide yükseliyor. Örneğin bu pazar seçim yapılsa CHP Gaziantep'te milletvekili sayısını 2'den 4'e çıkarıyor. AK Parti ise Erzurum ve Gaziantep'te birinciliğini korusa da oyunu kaybediyor. Kılıçdaroğlu ve İmamoğlu'nun beğenisi artıyor.
HDP'ye yakın bir çizgideki Sosyopolitik Saha Araştırmaları Merkezi'nin bu ay Doğu ve Güneydoğu'daki 16 şehirde 1501 hanede yüz yüze yaptığı araştırmanın sonuçları da bu verileri doğruluyor. Son seçimde AK Parti'ye oyunu verenlerden %43'ü görüş değiştirmiş. Bu pazar seçim olsa HDP %48.6 ile birinci, AK Parti %20.1 ile ikinci, CHP %15 ile üçüncü sırada yer alıyor. Cumhurbaşkanlığı seçiminde CHP lideri %45, Erdoğan %20.5 oy alıyor. İmamoğlu %39.4 oya çıkıyor. Erdoğan açık farkla kaybediyor. Diyarbakır merkezli Bağımsız Araştırma Kuruluşu Rawest'ten Rol Giresun'a göre AK Parti bugün Kürt meselesinde güvenlikçi çizgiyi temsil ederken CHP ise merkeze yürüyor. CHP'ye Gaziantep, Diyarbakır, Mardin, Van ve Erzurum gibi büyük şehirlerden yönelim var. AK Parti'den kopan merkez sağ seçmenlerde ve seçimde ilk kez oy kullanacak olanlarda CHP sempatisi artıyor. İlk kez oy kullanacak seçmende CHP, Gaziantep'te birinci, Erzurum'da ikinci parti. AK Parti ve CHP arasındaki oy farkı kapanıyor. Cumhurbaşkanı adaylığında İmamoğlu, Kılıçdaroğlu'nun bir adım önünde görünüyor. Kılıçdaroğlu muhafazakar bölgelerde önde çıkarken İmamoğlu ise sekülerlerin ilk tercihi. Giresun'a şu soruyu yönelttim. Muhalefet HDP'lilerin oyunu almadan seçim kazanamaz mı? Asla diyor, şöyle devam ediyor. HDP çekildiği an sinerji kaybolacak. AK Partili Kürtler de HDP'den fetva alıp partisine dönecek. Giresun, muhalefetin en güçlü adayının Kılıçdaroğlu olduğunu ifade ediyor. Kılıçdaroğlu aday olursa HDP'nin 7 Haziran 2015'te bölgede aldığı oyuyla Batı'da 2017 yılındaki referandumda çıkan hayır oylarını toplayın, işte size hesap diye vurguluyor. Kılıçdaroğlu işte bu tabloyu görüyor olmalı ki beklenmedik bir hamleyle karşılık verdi. Elazığ'da Selahattin Demirtaş'ın göğsüne şeref madalyası takacağım sözünün afiş yapılıp basıldığı billboardun önünde fotoğraf çektirerek Twitter'da paylaştı. Altına şunları yazdı. Bu ucuz provokasyonlar yapılırken yurttaşlarımızın kırılan kalplerine ne olacağını kimse düşünmüyor. Kılıçdaroğlu rahat çünkü AK Parti'nin taktiği artık biliniyor. Milliyetçi bir şehir olan Elazığ'da HDP'ye bakanlık verilebilir sözünü billboardlara as, gel Diyarbakır'da CHP'yi Kürt düşmanı diye suçla. Cümle alem biliyor ki çözüm süreci dönemindeki açıklamaları afiş yapılırsa AK Partililer sokakta yürüyemez. Hoş HDP'den oy geleceğini bilseler vaziyet bugün de değişmez. Bakmayın siz HDP'yi terör örgütü göstermelerine. Yarın PKK'dan referans mektubu alsalar bütün sokaklara asarlar. Ertan Aydın, AK Parti'nin düşüşünü ve CHP'nin yükselişini durdurmak istiyorsa Elazığ arasın. İndirin o afişleri desin. AK Parti'nin Elazığ'ın billboardlarında kalkıştığı provokasyon ve bu ikiyüzlülük 155 kilometre ilerideki komşu il Diyarbakır'ın, daha ötede Batman'ın, Van'ın, Ağrı'nın ve Hakkari'nin kalbine işliyor. İsmail Saymaz.